Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Tüylerim diken diken oldu. Yani çok güzel bir şey. Burada Hristiyanlar kadar Müslümanlar da var yani. Onlar için de böyle bir şey olması çok güzel. Çünkü her yerden kiliselerin seslerini de duyuyoruz. O yüzden camiden de bizim için de bir şey okunması yani çok güzel bir şey, değerli yani bütün Müslümanlar için.
Her zaman gelirdik, hep içeride okunurdu. İçerimizde gerçekten büyük bir acı vardı. Türkiye'ye gittiğimiz zaman inanın cennet gibiydi. Türkiye'nin her bir yanından ezan sesleriyle sabah uyanırdık. Gerçekten burada da aynı kendimizi Türkiye'deki gibi hissettik. Herkesin tabii kendi dinine saygı duyması gerekiyor. Bütün dinlere karşı saygı duyarız. Nasıl onların çanları çalıyor her yerde ise bizim de ezanımız tabii ki susmasın, her zaman okunsun. Her zaman bayrağımız dalgalansın, ezanımız okunsun.
Meine ganze Familie sind Muslim. Ich bin nicht gegen Muslim, aber ich bin gegen Islamismus und ich denke schon, bis in Deutschland nicht klar ist, welcher Islamismus ditib hier propagandiert, sollte nicht erlaubt werden, so laut werden.
Namazdan önce burada birkaç gazetecilerle konuştum. Alman gazetecileri de onlar da ve burada bu yakınlarda oturan Alman komşular da buradaydı. Onlar da gelip burada duyup görmek istediler. Hepsi olumlu karşıladı. Güzel bir şey yani. Ben herkesin de saygısı olacağına ve olumlu karşılayacağına inanıyorum. Güzel bir şey. Komşuluk çok önemli. Böyle şeylerde kimse kimseye rahatsızlık vermiyor. Yani bu dinle alakalı bir şey olduğu için çok güzel bir şey.
Birkaç tane Almanla konuştum. Onlar da çok güzel buldular. Yani konuştuklarını da duydum ki bana gelip dediler, aa çok güzelmiş, beğendiler. Ama böyle başka Almanlar da var. Onlar da diyorlar ki buraya ait değil falan. Yani değişik. Bazıları öyle, bazıları öyle düşünüyor.
Also wir sind alle Muslime hier, wir sind alle hier in der Stadt und warum soll das nicht sein? Ne? Kirche macht das auch in unseren Ländern läutet auch die Kirche, von daher alles super.
İçeride zaten okunuyor, her vakitte okunuyor. Şimdi içeride onu düşündüm, böyle bir kıyasladım. İçerideki ile dışarıdaki sanki daha farklı geldi bana, bilmiyorum. Hani içeride daha böyle gizli yapmak zorunda hissediyormuşsun hissi veriyor insana. Ama böyle hani aleni duyulması güzel ama tabii Almanlara da, Alman bürokrasisine de gerçekten teşekkür etmek gerekiyor izin verdikleri için. Yani alışık olmadıkları bir durum. Yani bunu dayatmak da onlara tabii ki güzel olmaz. Hani mecbursunuz diyemeyiz. Sonuçta onların ülkesi, onların toprağı. Ama bunu her ülkenin, her milletin ve her devletlerin, bütün devletlerin Anlayış göstermesi gerekiyor. Mesela Türkiye'de de öyle. Çan sesinden de rahatsız olmamak gerekiyor bence. Hani bu şey olarak hani derin bir konu ama onların da ezan sesinden rahatsız olmamasını umarım. Ama rahatsız olurlarsa da bunu da saygıyla karşılamak gerekiyor.
Bir Müslüman toplum olarak biliyorsunuz Almanya'da ve bu Köln şehrinde büyük bir toplum olarak buradayız. Herkesin doğal hakkı diye düşünüyorum ben. Bütün dinlere, tüm dinlere, herkese karşı bir saygı ve bir belirli özen ve onlara da böyle imkan sunulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Ne diyebilirim yani, büyük bir gün bence. Ben öyle düşünüyorum. Ay, çok mutluyum.
Çok güzel bir şey. Bunu bilemezler. Bunun biz acısını 50 senedir çekiyoruz. 60 senedir çekiyoruz. Hep bodrum katlarda, fabrikaların, kapanan fabrikaların odalarında namaz kıldırdılar. Bütün millet de zannediyordu ki bu Türkler, bu Müslümanlar böyle yerlere layık zannediyordu. Hayır, bize müsaade vermiyorlardı. Müsaade vermedikleri için orada başladık. Ama gördüğünüz gibi sonuçta iyi yerlere geliyoruz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.